Evet sevgili izleyiciler, programımızın bu ikinci bölümünde genç bir dostum ancak bilgisine son derece inandım. Zaman zaman da mensubu olduğum Ulusal Gazete'de köşemde yer verip onun bilgilerini okuyucularıma aktardığım bir insan. Uğur Okulları ve Uğur Kurs'un Genel Müdür Yardımcısı Sayın Barış Sezgin. Sayın Sezgin, hoş geldiniz. Tabii biz abi kardeşiz ama burada sizli konuşuyoruz.
Çok teşekkür ederim Sait Hocam.
Hakikaten gazetede de yazdığımız yazılarla da her şey mükemmel gidiyor. Ama tabii burada öncelikle sohbete başlamadan benim çok kadim dostum ve kendisine her zaman sevgi ve minnetle duygularımı belirttiğim kurucunuz Sayın Enver Yücel Beyefendi'ye ve benim 1987'den beri dostum olan, Laleli'den dostum olan Genel Müdürünüz Sayın Mustafa Çakır'a da sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İkisinde size çok selamım var bu arada.
Sağ olun.
Gelmeden önce ikisiyle de görüştük. Çok selamlar var sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, üniversite adayları hangi soruları kendilerine sorarken, daha doğrusu sorduktan sonra tercih yapmalı? Bakın çok değişik giriyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Önce siz kendinize bir sorular soracaksınız ve ondan sonra tercihlerde yol alacaksınız. Söz Sayın Sezgin.
Ya Sait Hocam, ilk olarak şöyle başlamam lazım. Bir öğrencinin sınav performansı kadar aslında tercih performansı da çok etkileyici. Yani çünkü yani öğrenci kendi yaşamıyla ilgili bir karar veriyor ve bu karar onun yaşamını bir yılını, 5 yılını, 10 yılını değil, belki 50-60 yılını aslında etkiliyor. İşte kaç para kazanacak, hangi şehirde yaşayacak, toplum içinde kendini nasıl konumlandıracak, belki kiminle evlenecek, buraya kadar birçok, yani yaşamın her noktasından referans olacak bir süreçten geçiyor. O yüzden tercih performansının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Orada da yaşadığımız yaşta, sadece burada değil, Türkiye'de değil, Avustralya'da gençler de bu soruları soruyorlar. Amerika'dakiler de soruyorlar. Bir sorumuz var bizim bu yaşam sarmalında. Soru şu: ben kimim ve ben kim olmalıyım? Bu sorunun cevabını verecek kişi öğrenci, çocuklar, gençlerimiz. Burada anneyi babayı dinlesinler, dedelerini dinlesinler, rehberlerini dinlesinler, son kararı kendileri versinler. En kötü hata yaparlar. İnsan kendi başına bir hata yaptığında bu hatayı normalize edebiliyor. Ama Türkiye'de çok gördüğümüz bir şey, İnsan anne baba yüzünden, işte ne bileyim işte yanlış başka bir tarafta, başka bir kişi yüzünden hata yaptığında bu hata onun yaşamında travmaya dönüşüyor. O yüzden öğrencilerimizin sorusu belli: ben kimim, ben kim olmalıyım diye yola çıktılar. Aynaya baksınlar, 20 yıl sonra olmak istemedikleri insan olmasınlar. Ben burada hep şey anlatıyorum, dedeme anlatıyorum. Dedem, biz İzmirliyiz. Benim rahmetli dedem denizi ilk defa 20 yaşında görmüş.
İzmirliyiz derken Göztepe'lisin.
Tabii Göztepe'li, o ayrı. 20 yaşında görmüş ilk defa denizi. Şimdi dedem hep bize çocukken derdi ki niye işte oğlum büyüyünce tır şoförü ol derdi. Niye dede derdim. Hem gezersin, ülkemizi görürsün <laughs> derdi.
Doğru.
Ve hem de Eve az gidersin falan derdi. Böyle hani şimdi dedemi dinlemiş olsaydım tır şoförü olabilirdim. Biz farkında değiliz. Bundan 10 yıl sonra bizi çok farklı bir gelecek başlıyor, bekliyor. O anlamda da öğrencilerimiz yani geçmişe değil geleceğe bakarak yorum yapsınlar. Ben geçmiş önemsiz demiyorum ama gelecek her zaman geçmişten daha önemli.
Peki geleceğe göre yönleneceklerine göre yeni dünya.
Yeni dünya.
Peki üniversite mi, bölüm seçimi mi, meslek seçimi mi? Ne yapacaklar? Birinci sıraya ne yazacağız hocam?
Şimdi ilk olarak üniversitede bir meslek tercih etmiyor öğrenciler. Bir bölüm tercih ediyorlar. Bugün benim gibi psikolojiden mezun olan biri bir araştırma şirketinde de çalışabiliyor, reklamcı da olabiliyor, kendi ofisini de açabiliyor, bir okulda genel mühendis olabiliyor.
Tamam.
Veya bilgisayar mühendisinden mezun olan bir insanı düşündüğümüzde Türkiye'de 116 alanda iş yapabiliyor bu insan şu an.
Doğru.
O anlamda bir bölüm tercih ediyorlar bir. İkinci olarak bizi nasıl bir dünya bekliyor? Bir kere bizi daha küresel bir dünya bekliyor. Yani aslında sınırların kalktığı küçük bir köy haline gelecek dünya. O yüzden de öğrencilerimiz, gençlerimiz bizim İstanbul-İzmir arası değil, İstanbul-Singapur arası iş yapıyor olacaklar, Kanada arası iş yapıyor olacaklar. O yüzden de yabancı dil olayını mutlaka çözmeleri üniversiteye gittiklerinde. Yani bu çok önemli. İkinci olarak üniversitedeki en büyük zenginlikleri networkleri. Şimdi benim mensubu olduğum Bahçeşehir Üniversitesi'nde 127 milletten insan var. 127 ülkeden insan var. Bu sadece 127 ülke değil, 127 tane ayrı ilişki anlamına geliyor.
Doğru.
O yüzden de çocuklarımız gittikleri üniversitelerde çok kültürlülük nasıl, buna mutlaka bence dikkat ediyorsunlar. Üçüncü olarak disiplin arası etkileşim çok önemli. Artık biliyorsunuz bütün yani her şey multidisipliner. Şu bardağı bir psikolog da yorum yapabilir, bir fizyoterapist de yorum yapabilir.
Çok güzel.
Aynı zamanda bir ne bileyim size işte mimar da yorum yapabilir, değil mi? Bu anlamda üniversitelerin kendi arasındaki bölümler arasındaki etkileşimler nasıl, buna mutlaka bakıyor olsunlar. Biz Bahçeşehir Üniversitesi'nde bunu çok iyi sağladığımızı düşünüyoruz. Ben psikoloji okuyan öğrencilere diyorum ki git bence istatistik oku. Veya bilgisayar mühendisliği okuyan öğrenciye diyorum ki git biraz da psikoloji oku. Çünkü niye biliyor musunuz? Hani şimdi bir alışveriş merkezine girdiğinizde işte yeşil bir şampuanı sol tarafa koyarsanız farklı satıyor. Sağ tarafa pembe bir şampuan koyarsanız farklı satıyor. Bu anlamda mesela psikoloji ve istatistik artık iç içe girmiş. Veya ne bileyim işte Türkiye'deki ve dünyadaki en çok aranan mesleklerden bir tanesi bilgisayar oyunlarının senaristliği. Şimdi siz psikolojiyi bilirseniz oyun dediğimiz şey tamamıyla psikolojik bir şey, değil mi? Bir çatışma var içinde. Biri kaçıyor, biri yakalıyor, biri saklanıyor, biri buluyor. Siz bunu bir psikolog gibi bilirseniz daha iyi oyun yazarsınız.
Doğru.
O anlamda da bu disiplin arası etkileşimi sağlıyor olmaları çok önemli diye düşünüyorum. Bir de dünyanın en iyi üniversitelerinden MIT'ye baktığımızda MIT'de ne yoktur? MIT'de sınıf yoktur. Oradaki öğrenciler belli startupların, belli bilim projelerinin içindeki aday bilim kadınları, bilim adamları veya iş adamları, iş kadınlarıdır. O yüzden de üniversite bir anlamda da şirkettir, projedir.
Öğrencilerimiz üniversiteye gittiklerinde hangi projelerin içine dahil olacaklar? Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü artık dediğimiz gibi sanırım bundan 5 yıl sonra öğrencilerimiz CV hazırlayarak iş bulamayacaklar. İçinde bulundukları projelerle büyüyor olacaklar, iş buluyor olacaklar diye düşünüyorum.
Bravo.
O anlamda üniversite bunu sağlıyor mu? Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. En son olarak da benim için üniversite nedir biliyor musunuz? Louis Althusser'in çok güzel bir lafı var. Bütün dünya bir akvaryum ve biz de balıklarız. Dışarıya suyun ve camın kırılma indisinden bakıyoruz. Aslında üniversite kültürdür. Ben üniversiteye girdim. İlk gün bana üniversite ne diyor? Ben üniversiteden mezun oldum. Ben artık yaşama ne diyorum? Bu çok önemlidir. Mesela zenci köle demektir. Siyahi demeyi öğrenecek öğrencilerimiz. Böyle bir yüzyılda Türk-Kürt ayrımı yapmayacak değil mi öğrencilerimiz? Evet. O yüzden de üniversite kültür veren kurumdur. Çünkü ben Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum biliyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi ile X üniversite arasında çok büyük fark yoktur ama Boğaziçi Üniversitesi'nde William Shakespeare kim bunu öğrenirsiniz.
Biliyorum, biliyorum.
Eğer bunu biliyorsanız bunu bilmek ya da bilmemek arasında bir fark vardır. Olmak ya da olmamak gibi <laughs> diye yorumluyorum.
Doğru. O zaman ben şöyle de özetleyeyim. Ben de konferanslarımda söylüyorum. Siz üniversitede bir bölüm seçebilirsiniz. Bu kırmızı koltuktur. Ama diğer bölümlerden sarı, kırmızı, mavi, yeşil koltuklar alıp renkli bir kanepeyle mezun oluyorsunuz. O zaman hayatta çok daha artılar karşınıza gelir cümlesini kullanıyorum.
Kesinlikle.
Multidisipliner olay burada öne çıkıyor. Peki buradan şöyle söyleyelim. Meslek seçimi ile yaşam tarzını tasarlamalarda neler ön plana çıkacak? O da önemli.
Tüm bahsettiğim gibi artık bence bundan 10 yıl sonra insanlar tek bir iş yapıyor olmayacak, birden fazla işler yapıyor olacak.
Hı hı.
O yüzden de bu multidisipliner yapıyı öğrencilerimiz nasıl yakalıyorlar, bu önemli. İkinci olarak verilerin aktığı bir süreçten geçiyoruz. Veri analizi her mesleğin içinde olacak diye düşünüyorum ben.
Çok önemli.
Çünkü dediğimiz gibi belli logaritmalar içinde yaşıyoruz ve belli verileri yorumlayarak artık var olmaya başladık. O yüzden öğrencilerimiz hani bu veri yorumlama işini bence çok iyi yapıyor olmalılar. Şimdi otomasyonun arttığı, yapay zekanın arttığı bir dünyanın içindeyiz. Ama yapay zekanın şu an yapamadığı tek bir şey var, o da yaratıcılık. O yüzden gençlerimizin yaratıcı yetilerini sürekli olarak geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Biz ne kadar yaratıcıysak aslında o kadar daha çok var olabileceğiz diye düşünüyorum. Çünkü artık birçok şey otomasyon yolu oluyor. İşte ChatGPT'den bahsediyoruz.
Doğru.
İşte geçenlerde avukat bir arkadaşım var. Kendisi artık dilekçe yazmıyormuş, ChatGPT'ye yazdırıyormuş gibi.
Hocam sözünü kesiyorum.
Buyurun. <laughs>
6. sınıf öğrencileriyle konuşuyorum.
Hı hı.
ChatGPT ile işlem yapıyorlar. Lise öğrencilerin ödevlerini yapıp 3 dolar kazanıyorlarmış. Yani burada olay nerelere geldiğini görüyoruz yani.
Doğru, doğru. Ya şimdi geçen okudum, Amerika'da üniversitelerde tartışılıyor. Bundan sonra ödev verilip Ödev sonucunda bir puan verecek çocuklara yani.
Evet.
Çünkü yani şu anda her şeyi çözmüş durumda.
Yok. Tabii.
Ama yaratıcılık hala işin içinde. Bir de
Ama yaratıcı derken duygusallık var. İşte o yapay zekada yok.
tabii bakın benim bir sloganım vardır. Bilgiler uçar gider ama duygular hep kalıcıdır.
Bravo.
O yüzden de duygularımızı ne kadar iyi yönetiyoruz ve bu duygularımız içinde yaratıcılığı ne kadar ekleyebiliyoruz. Burasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bir de ben artık şöyle bir şey, hani gördüğümüz her yerde insanlar kişisel markasını oluşturabiliyor mu? Ben bir kişiyim ve kendi markamı oluşturabiliyor muyum? Bu çok önemli. Öğrencilerimiz de sürekli olarak bence yani gelişim çağları üniversitede bunu nasıl oluşturabilirler? Ben biraz bunların üzerine kafa yormaları genç arkadaşlarıma öneririm.
Efendim sohbetimizi Uğur Okulları ve Uğur Kurs'un Genel Müdür Yardımcısı Sayın Barış Sezgin'le devam ediyoruz. Efendim peki seçimlerde, üniversite seçimlerde gençlerin bilmesi gerekenleri şöyle başlıklarla bir sıralar mısınız?
Tabii. Şimdi ilk olarak hani gençlerimizin bilmesi gereken şey 24 tercih hakları var. Bu tercihlerini yaparken gelişi güzel yapmamalılar. Yani dedik ya az önce, sorumuz belli. Ben kimim?
Ya keşke demesin.
Keşke demesinler. Çünkü şimdi yaşadıkları yaş gereği ben kimim, kim olmalıyım sorusunu soruyorlar ama bir gün 40 yaşına gelecekler ve hayatında iyi kiler ve keşkeler oluyor olacak. Onların mutluluk seviyesini belirleyen şey iyi kilerin çokluğu, keşkelerin çokluğu olacak. O yüzden de gelişi güzel bir tercih yapmamalılar. Dünyada 10 milyon tür canlı var. Bence hani bunlardan en güçlüsü insan, biliyorsunuz. En güçlü tür biziz.
Evet.
Bu insan dediğimiz varlığı diğer türlerden ayıran en önemli şey, biz gözümüzü kapattığımızda bir şeyi tasarlıyoruz ve bu düşünce somut oluyor. Biri bu bardağı tasarlamış ve şu an bu bardak var. O yüzden gençlerimizin üşengeçlik göstermemeleri gereken en önemli şey, gözlerini kapatsınlar ve bir gelecek tasarlasınlar. Çünkü bir gün 40 yaşına geldiklerinde o tasarıma bakıp ya iyi ki ya da keşke diyor olacaklar. O anlamda da hani kendileriyle ilgili, kendi benlikleriyle ilgili bir tasarımlar olsunlar. İkinci olarak yine insanı diğer türlerden ayıran ve güçlendiren en önemli şey ne? İnsan hazlarını erteleyebilen bir varlık. Yani hayvanlar bizim gibi değil veya diğer canlı türleri haz ve etki tepki üzerine kurulu bir şey. Biz kendi hazlarımızı erteleyebiliyoruz. Gençlerimiz 17-18 yaşında çok önemli günlerden geçiyorlar. Hazlarını erteleyip kendi geleceklerine yönelik bir tasarımda bulunuyor olmaları bir gün onların 40 yaşına geldiğinde geriye dönüp bakıp iyi ki demelerine neden olacaktır. Ben genç kardeşlerim hep bu öneriyle onlara hitap etmeye çalışıyorum.
Sayın Sezgin tabii hemen yönetmenim uyarıyor. Üniversite adaylarını söylüyoruz ama sizleri söyleyince çok telefonla mailler aldık bu konuda. Peki diyorlar özel okul seçerken nelere dikkat edilmeli? Çünkü şöyle bir şey var, tercihlerden sonra da özel okullar seçilecek.
Tabii. Tabii ki de, tabii ki de. Ya şimdi özel okul tercih etmelerindeki önemli nedenlerden bir tanesi bence bir, Türkiye'de yaşıyoruz ve hani Türkiye'de sınavlar gerçekten hani bizim orta sınıflı bireyin geleceğiyle ilgili kendi yaşamına yapacağı devrim. Bir kere bu ulusal sınavlara, merkezi sınavlara okul hazırlıyor mu, hazırlıyor mu bunun çok önemli bir kriter olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak yine özel okulda en önemli konulardan bir tanesi, bakın İngilizce öğreniyor mu demiyorum, İngilizce konuşabiliyor mu çocuk? Bizim Mustafa Çakır hocamızın, genel müdürümüzün hep şeyi vardır. Der ki bize, çocuk İngilizce konuşacak, <laughs> öğrenmesin, konuşsun der. Gerçekten öyle. <laughs> Çünkü görüyoruz, benim etrafımda da bir sürü insan var. İngilizceyi 12 yıl eğitimini alıp konuşamayan insanlar var.
Ama hoca da iyi fizikçidir yani.
Mustafa hocamız tabii efsanedir. Yani hani İngilizceyi çok iyi öğrenip konuşamayan insanlar var. Biz diyoruz ki hani İngilizce konuşmalı bu çocuk. Üçüncü olarak çocuklar, dedim ya, okul bir atölye olmalı. Yani okul bir atölye olmalı. Çocuk sürekli projelerin içinde bulunmalı. Ya şimdi erken sistem bizim çok önemsediğimiz şeyler bunlar. Şimdi 4 yaşında bir çocuk okula geldiğinde acaba deney yapıyor olabilecek mi? Çünkü bugün deney yapması lazım ki yani 4 yaşındaki çocuk yaşama atılmak dediğimiz terim dediğimizde 2036 yılında yaşama atılıyor olacak.
Doğru.
O yüzden bu 4 yaşındaki çocuğun şu an deney yapıyor olması lazım. Projenin içinde oluyor olması lazım. Bunları çok önemsiyorum. Bir de yani okulda bir kültür var mı yok mu, bu çok önemlidir. Okulun kulüpleri var mı? İşte okulda mezunları var mı? Başarılı mezunları var mı? Kariyer kulüpleri var mı? Okulun bir öğrenci konseyi var mı? Yani bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlar doğru ve iyi özel okullarda olan şeyler.
Bence tabii şöyle de bir şey var. Benim yaptığım çalışmalar var. Anketlerde de onu gördüm. Özel okul seçerken öncelikle kurucunun da eğitimle olan ilgisi araştırılıyor artık.
Kesinlikle, kesinlikle.
İkincisi kurucunun ekonomik durumu araştırılıyor.
Evet.
Üçüncüsü çok daha önemli. Bir üniversiteyle siz Bahçeşehir Üniversitesi işbirliği yapıyorsunuz çünkü.
Tabii ki sürekli işbirliğinin içindeyiz.
Bir üniversiteyle işbirliği yapıyor mu? Öğretmenlerini ne kadar nitelikli yetiştiriyor ya da onlara takviye yapıyor, onlara yatırım yapıyor. Bunları da öne koymakta yer var. Çok az bir süre kaldı ama üniversite adaylarına bir iki cümle daha bir şey söyler misiniz?
Tabii ki de söylerim. İlk olarak anne babalara bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü onlar da karar süreçinde yer alıyorlar. Bir kere çocuklarımızı önlerinde tabii ki de bulunalım. Ama son kararı onların vermesine izin verelim. Az önce dediğim gibi en kötü hata yaparlar. İnsan kendi başına hata yaptığında bunu normalize edebiliyor. Ama başkası yüzünden hata yaptığında bu travmaya dönüşüyor.
Toparlıyoruz.
Öğrencilerimiz geçmişe değil geleceğe bakarak karar alsınlar. Çünkü bence şu an dünya bir dönüşüm ve değişim içinde. Bu anlamda da gelecekte bizi bekleyen fırsatlar var. Bunları kaçırmasınlar.
Yani kısacası özgeçmiştir, özgelecek önemli diyorsunuz.
Çok güzel oldu. Aynen.
Evet sevgili dostlar, bugünkü programın sonuna geldik. Konuğum, bu bölümdeki konuğum Uğur Okulları ve Uğur Kurs Genel Müdür Yardımcısı Sayın Barış Sezgin'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Değerli izleyiciler, yarın saat 19.25'te tekrar bir arada olmak dileğiyle bu akşam tüm mutluluklar sizlerin olsun.